Kimya deneylerinin en eğlenceli ikilisi olan asit ve bazın komik etkileşimini deneyimlemeye hazır mısınız? İlk olarak deney tüplüğümüzü açalım ve kullanıma hazır duruma getirelim. Asit ve bazlar bir araya geldiğinde nötrleşme reaksiyonu meydana gelir. Bu reaksiyon, asit ve bazın birbirini nötralize ederek tuz ve su oluşturduğu kimyasal bir tepkimedir. Bu deneyde, yaygın bir asit, sirke ve baz, karbonat kullanarak bu reaksiyonu gözlemleyeceğiz. Tüm malzemelerimizi kullanıma hazır hale getirelim ve iki boş tüpümüze renkleri, deterjanı ve karbonatın hepsini ekleyelim. Ağzı kapalı tüpümüzde sirke bulunuyor. Balona olabildiğince karbonat dolduralım ve sirke dolu deney tüpümüze dikkatlice takalım. Karbonatın tüpe boşalmamasına gayret gösterelim.
Ek olarak verilen sirke tüpümüzdeki tüm sirkeyi, renkli karbonat karışımımıza pastör pipeti yardımı ile eşit bir şekilde ekleyelim. Ortam şu an çok bazik. Sirkeyi ekledikçe asidik olmaya başlayacaktır. Dengelendiğinde ise tepkime başlayacak. Köpükler ve gaz çıkışı gözlemlenecektir. Çok az miktarda kimyasal tepkimeye bağlı ısı çıkışı da hissedilebilir. Deneyimizin son aşamasına geçelim. Balonu dik duruma getiriyoruz. Balonun içindeki karbonat sirke ile karışacak. Şimdi dikkatlice gözlemleyelim ve şu sorulara cevaplayalım. Tepkime başladı mı? Gaz çıkışını balon sayesinde gözlemleyebiliyor musunuz?